Herkese merhaba. Bugün sizlere çocuk gelişimi kursuna gittiğimizde yaptığımız bir kitaptan bahsedeceğim. Bu arkadaşımın kitabı. İlk sayfamızı bir fil yapıp bunu da sayıları öğrenmesi için çocuğa sayılar koyduk. Cırt cırt çalışması da var bulutların üzerinde. İkinci sayfamızda bir penguen yaptık. Burada da çıt çıtlarla balıklar takılıp çıkartılıyor. Ayrıca penguenin içinde bir fermuar var. Bu fermuarla da içinden balığını çıkartıp çocuk açma kapamayı öğreniyor. Bu sayfada ise kalemlerimiz var. Hem şekil hem renk öğreniyor bu sayfada çocuk. İşte burası da çok güzel. Bu sayfada çocuk düğmeleri çıkartıp yerlerine yerleştiriyor. Burada da küçük el hareketleri çalışıyor. Küçük motor becerilerini geliştiriyor. Burada da yine cırt cırt çalışması yaptık. Bir araba yapıp araba anahtarı tamir için, ondan sonra bir benzinlik. Burada da <laughs> mazot atıyoruz. Mazotumuzu da aldık. Şimdi yola devam edebiliriz. Burada çocuğun açma kapaması için bir çamaşır makinesi. Oradan çıkan çamaşırları asıyor. Ütümüz var, ütü yapılıyor. Ayakkabı bağcığı bağlama, cırt cırt açıp kapatma işlemine devam ediyoruz. Burada da cırt cırt çalışması var tekrardan. Son sayfamızda ise eşleştirme oyunu yaptık. Burada çocuk e, renkleri, meyvelerini güzel bir şekilde yerleştiriyor. Son sayfaya da böyle bir desen olsun diye kelebek yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim.